Polikistik over sendromu nedir? Kadınlarda en sık gördüğümüz endokrin bozukluklardan biridir. Üreme çağındaki her on kadından birinde de görülmektedir. En önemli belirtilerinden biri aslında adet düzensizliği olmasıdır. Bu kadınlarda ya adet sürelerinin araları çok uzundur, yani yılda sekiz dokuzdan daha az adet görmektedirler veya bazılarında neredeyse hiç adet görmeme bile olabilir. Bunun dışında özellikle tüylenme, göbek çevresi yağlanma, sivilcelenme, erkek tipi tüylenme dediğimiz belirtiler de görülebilir. Bizim açımızdan baktığımızda ise bu kadınlar evlendiğinde adetleri düzenli olmadığı için yumurtlama sorunu vardır. Dolayısıyla yumurtlama olmadığından dolayı da gebelik oluşamamaktadır. Polikistik over sendromunuz var ve adetleriniz düzensizse ve çocuk istiyorsanız o zaman en kısa sürede bir tüp bebek uzmanına başvurmanızı öneririm.